AK Parti'nin İstanbul'daki ağır topu Tevfik Göksu beraberinde on AK Parti Grup Başkan Vekili ve belediye başkanlarıyla Tekirdağ'a geldi. Göksu Tekirdağ'da fırtına gibi esti. Göksu'nun hedefinde Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu vardı.
Esenler Belediye Başkanımız, AK Parti İstanbul Büyükşehir Başkan Grup Başkan Vekilimiz, kıymetli de büyüğümdür, abimdir. Tekrardan hoş geldin diyorum abi gıyabında bütün arkadaşlarımıza. Buyur abi.
Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel'in Tekirdağ yerel ve ulusal medya temsilcilerine tanıtırken abi diye hitap ettiği İstanbul Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkan Vekili ve Esenler'in sevilen Belediye Başkanı Tevfik Göksu basın toplantısını takip için gelen gazetecilere hoş geldiniz dedikten sonra sözlerine şöyle başladı.
Sizler de hoş geldiniz diyorum. Saygıdeğer basın mensubu arkadaşlarım, saygıdeğer grup başkan vekili arkadaşlarım, biz İstanbul'da AK Parti grubunu temsilen ama aynı zamanda İstanbul'da değil Türkiye'nin on bir Büyükşehir Belediyesi, Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yönetilen on bir Büyükşehir'in AK Partili grup başkan vekilleri olarak her ay bir Büyükşehir Belediyesi'nin sınırları içerisinde basın toplantısıyla kamuoyuna hakikatleri anlatmaya çalışıyoruz. İlkini Ankara'da başladığımız, ikincisini İzmir'de, üçüncüsünü Tekirdağ'da yaptığımız bu toplantıda bugün Süleymanpaşa Belediye Başkanımız ve aynı zamanda Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkan Vekilimiz bu basın açıklamasını yapacaklar. Bunları yaparken biz özellikle Türkiye'de iki bin on dokuz yerel seçimlerinden sonra Türkiye'de siyaset algı ve manipülasyonlar üzerinde kurgulanmaya ve gerçekten ürettikleri hizmetlerle ilgili toplumun karşısına çıkma cesareti ve becerisi olmayanların sadece algı ve manipülasyonlarla, yalan ve iftiralarla bir siyaset tarzı geliştirildiğini görüyoruz. Bu siyaset tarzının ortadan kaldırılması elbette hepimizin temennisi olmakla beraber hani çok güzel bir ifade vardır.
Başkan Göksu konuşmanın ikinci bölümüne ise ateşi su, yalanı hakikat söndürür atasözüyle başladı.
Yalanı su, ateşi su söndürür, yalanı hakikat söndürür.
Göksu, Süleymanpaşa Belediyesi'nin koordine ettiği Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinin Rumeli İskelesi'ndeki basın toplantısında Cumhuriyet Halk Partisi ve Kemal Kılıçdaroğlu için bakın neler söyledi.
Bu çerçevede bizler de AK Parti'nin on bir büyükşehirdeki grup başkan vekili olarak ortaya çıkartılan algı, yalan ve iftiralara karşı özellikle hakikatleri ifade etmek ve gerçekten aslında bu on bir büyükşehirde yaşananları halkımızla paylaşmak istiyoruz. Bugün inşallah Tekirdağ'dayız ve on bir Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili ile beraber Süleymanpaşa Belediye Başkanımızın misafiriyiz, Grup Başkan Vekilimizin misafiriyiz. Ben sözü şimdi Grup Başkan Vekilimize vereceğim. Ama diğer grup başkan vekillerimize de hoş geldiniz diyorum. Sizler de hoş geldiniz diyorum.
Tevfik Göksu'nun da aralarında bulunduğu on bir AK Partili Grup Başkan Vekilinin Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel'in başkanlığında düzenlenen Tekirdağ'daki basın toplantısına ilgi büyük oldu. Evet, izlediğiniz haberimizde Tevfik Göksu böyle bir konuşma gerçekleştirdi. Cumhuriyet Halk Partililerin nasıl bir cevap vereceği de tabii ki merak konusu oldu.